Böyle 400 lira. Var mı isteyen? Evet, burası 400 lira.
Şunu alayım ben. Maşallah bu.
Tamam. Başka? Yeter mi? Al bunu da.
Yeter ben de.
Masala az gitmez.
İstiyorum bir tane iste, bir tane.
Bana ne ya? Fazla fazla balık satacağım ben burada.
Bir tane alacağım ya.
<laughs> Hani kendisi olmaz zaman milleti burada boğuyordu ya. Sıra bende. <laughs> Evet beyler, 1,5 kilo burası. Burası 450 lira, var mı isteyen? Evet. Geldik buraya kocamanlara. 1 kilo 900 gram. Burası böyle 550 lira, var mı isteyen? 550. Evet. Burası 2 kilo 400 gram. Burası 600 lira. Var mı isteyen? Evet, burası 2 kilo. Bu da 600 lira. Burası 1,5 kilo. Burası 400 lira. Var mı isteyen? 400 geldi. Var mı artan? 400.
Şu en büyüğe ne demiştin?
Hangisi abi?
Şu büyük
600 demiştim abi. Evet, 1 kilo 200 gram. Burası böyle 300 lira. Var mı isteyen?
İlker abi.
300.
Al abi.
Ver.
Evet, burası böyle 1 kilo. Burası böyle 300 lira. Var mı isteyen?
Ver bana.
300 geldi. Var mı artıran? Ver. Evet, bu 4 taneye 150 lira, var mı isteyen? Yarım kilo. Evet, 150. Evet, 150 geldi. Var mı artıran?
Mehmet.
Ver onu da 150.
Taktın mı tozu? Gel bak ne diyeceğim.
Evet, 1 kilo 4, 1 kilo 190 gram eşkina. Burası böyle 500 lira. Var mı isteyen? 500.
Kaç kilo? 50 lira
1 kilo 190 gram. Pardon.
O yarım kilo abi.
Yarım kilo. Evet, 400 lira burası, var mı isteyen? Evet. Bu da 450 lira.
Ne balık?
Eşkina, melekop. Ha, birkaç ismi var da. Evet, burası karışık. Karagöz'den beraber. Burası böyle 300 lira. Var mı isteyen 300? Evet, burası 250 lira. Evet, geldik çupralara. Evet, burası böyle 450 lira, var mı isteyen? 450.
Ver bana.
450 geldi. Var mı artıran? 450.
1 kilo 150 gram.
Dursun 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 alır.
Burası 500 lira, var mı isteyen? <coughs> 500.
Ver bana orayı.
Evet, 500 geldi, var mı artan?
525.
525. Evet, 525 var mı artan? 525.
Getir bana.
Sabri, üçünü bir hesapla abi geliyor.
İkisi aynı.
Alo.
Üçünü bir hesapla yazdın ya.
Kaç lira onlar hepsi?
Toplam ne yaptı diyor.
Yazdım kağıda.
Abi şimdi ben...
550 burası abi.
Bir tane Çetin'in bir...
Evet.
Hayır hayır 550 değil mi?
Evet Çetin abinin bir tane 300 lira var.
Tamam.
Bir tane 150. Şimdi ne aldı abi?
İki tane.
Abi iki tane verdi. Birisi 550.
3 tane, 3 tane 300.
150 ayrı.
Ne yaptınız?
525'ti buydu ama.
En son 525 lira.
Tamam, 525 en son aldığın.
Evet, 400'lü bir tanesi.
Biri 450.
400.
Evet 400, 300, 700, 525 de bir tanesi.
Evet, toplam ne?
700, 1225 lira.
Tamam. Evet, 400 lira burası, var mı isteyen? 400.
Açıklama abi.
Çupra.
Ben alayım 4.
400 geldi. Var mı artıran? 400.
25. 400 geldi abi.
Evet, 1 kilo 200 gram.
Kimin de o?
500 lira burası.
Orada 500.
Evet, 500 geldi. Var mı artıran?
Kaç lira?
500.
Epeydir çıkmıyorduk ya.
500.
Temizlettiklerini temizliyorum.
Benim.
O kaç?
500.
Ne?
Yok yok şey
Evet, bu karışıklar böyle 350 lira, var mı isteyen?
öbür tarafı temizlesin onu.
350.
O üç tanesi hangisiydi? Bunlar var. Bunları biz atarız sonra. Biz atarız. Kaptan. 1250. 25.
Al usta.
Evet. 300 lira burası, var mı isteyen? Karagözler 300.
Evet yumurta var abi.
Evet, burası böyle 1,5 kilo. Burası böyle 700 lira. Var mı isteyen? 1,5 kilo.
5 lira.
700.
Abi yamamış 750 lira.
Açık açık
Evet. 1 kilo 200 gram sarpa. Burası böyle 250 lira. Var mı isteyen?
Şey torba alacağım.
250.
Yok ben oradan
Evet, bu da 1 kilo 200 gram, 250 gram. Bu da 250. Burası da 200.
3 tane var, 9 Evet şunu.
Ekrem şu çupra mı? Evet, çupra.
Abi onun birisini alsan şimdi değil mi?
Yarısını bölemem şimdi şu anda.
Bize fazla gelir.
Ali sen ne istiyorsun?
Yok aslında öyle ya. Gezmeye geldim.
Tamam.
Ali gezmeye gelmiş ya.
Kaç abi?
Hangileri? Şunları mı?
Ne diyeceğim bana?
300.
Üst önündeki
Bu da 300.
Yok değil mi?
600 lira.
Hep böyle mi bu arada?
500 lira ver gitsin.
Ver.
Kaç?
Evet, var mı başka balık isteyen? Sabrim. 500 lira diyor abi. Evet abi.
Al al. Bir poşet versene oradan.
Ver abi buradan.
Var mı başka balıkçı bize?
Oraya alsınlar.
Kilo 250 lira.
Evet arkadaşlar.
300 lira kilosu olsa 600 lira, 600 lira.
Ama bu 700 liradır, sana 600 lira olur. Hiç deme, 1,5 kilo.
Vallahi abi sağ ol, sen nasılsın?
Tamam. Evet. Ver bunda. 600 lira abicim.
Kimin bu?
Ver.
Beyefendi. Evet arkadaşlar.
Bir tane topan 600 lira abi.
He?
Bir tane topan 600.
Verdim, tamam. Evet Murat Bey.
Kaptan buzun arası açık değil mi?
Nasıl?